Evet arkadaşlar, şu an Ulucanlar,
Evet arkadaşlar, şu an neredeyiz? Ulucanlar Cezaevindeyiz. Ulucanlar, daha doğrusu cezaevinden sonra Ulucanlar Müzesi'ne çevrildi. Birçok siyasi e, mahkumun e, yattığı bir yer. E, sanatçının, evet, fikirlerinden dolayı sanatçıların, aynen.
insanlar fikirlerinden dolayı yargılandığı, cezalandırıldığı bir yer.
Evet. seksenlerde altmışlarda biliyorsunuz e, sorunlar olmuş.
Hı hı.
E, bu sorunlarda insanlar fikirlerini dile getirememişler. E, darbeler gerçekleşmiş. Birçok darbe olmuş. E, bu dönemde yaşanan sıkıntıların verdiği e, bir sonuçtur. Yani Ulucanlar Cezaevi. Rahatça söyleyebilmeli tabii ki. Rahatça söyleyebilmeli tabii ki başka insanın.
Uçuk bile olsa bile,
E tabii ama seni rahatsız etmediği sürece, senin özgürlük alanına kısıtlamadığı sürece insanlar fikirlerini söyleyebilmeli tabii.
yani somut olarak seni sana dokunan bir şey olmadığı sürece soyut olarak seni rahatsız etmemeli diyorsun.
E tabii insanlar. Aynen.
Evet.
Kesinlikle.
Bu konuda da evet, şimdi geziyoruz arkadaşlar.
Şimdi orayı gezeceğiz.
Buyurun. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi e, <laughs> Ulucanlar Cezaevi'nin içine giriyoruz.
İçeriye giriyoruz. Giriyoruz, evet.
Bakalım bizi neler bekliyor, göreceğiz.
Yani buradan kimler kimler girdi?
Sevdiklerimin başında bir bilmediğim, görmediğim, özlemediğim, özlediklerimin başında. Yurdum olmadan sıladayım. Kimsem ölmeden yasta. Yollarda gözlediğimle, mektuplarda beklediğimle, nereden sürmüşler beni? Buralar nere? Bir bildiğim olmalı, bilmez olmuşum. Bir derdim olmalı, gülmez olmuşum. Buralara konmuş, göçmen olmuşum. Bir derdim olmalı, gülmez olmuşum.
Şu an giriş yaptık. Gördüğünüz gibi duvarlar tamamen dünyadan, şehirden e, uzaklaşmış bir halde.
Evet. Koridoru görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Çok uzun bir koridor.
Gördüğünüz gibi arkadan geldik ve buradan devam ediyoruz. Duvarlar şehri görmemizi engelliyor. Dışarıdaki hayat tamamen soyutlaşmış durumda.
Hı hı.
Çok zor. Zor. Zor.
Uçurtmayı Vurmasınlar filmi de Ulucanlar Cezaevi'nde çekilmiştir.
Evet.
Sahnelerin birçoğu burada ve burada çekiliyor.
Evet. Az önce de Sevim Onursal'ın çalışmalarını gördük. Evet arkadaşlar. Hapishaneye girdiğinizde Allah kimseyi düşürmesin tabii buralara.
Sadece koridorlar ve upuzun duvarlar var.
Evet. Gördüğünüz gibi buradan geliyorlar ve artık içeridesiniz. Dışarıyla tamamen bağınız kopmuş bulunmakta. Şimdi tam karşımızda ilk bizi karşılayan Hilton Koğuşu.
Evet.
Şimdi bu Hilton Koğuşu buranın e, en popüler yani koğuşlarından bir tanesi.
dokuz ve onuncu koğuşları.
Evet. Niye Hilton Koğuşu denmiş? O da sanırım şehri gören e, tek koğuş olduğu için. Yani diğer koğuşların hiçbiri şehri görmüyor. Dışarıyı tamamen görmüyor.
Galiba öyle mi o vakit? Öyle mi yapılmış?
Tabii tabii o öyle diye biliyorum.
Anladım.
Ee, tabii okuruz. Eğer yanlışsa hatamızı telafi ederiz.
Aynen.
Terbiyesizliğimizi öğrenmiş oluruz.
Aynen.
Bilgisizliğimizi, cehaletimizi görmüş oluruz yani.
Hiç oluruz.
Yani biz cehaletimizi keşfederek öğrenmemek ayıp tabii.
Bilmek, bilmemek değil, öğrenmemek. O zaman devam edelim Erhan'cığım.
Devam edelim hadi buyurun.
Bura cezaevinin en lüks koğuşu. En lüks yer burası işte, düşün. Özellikle burada üstte yatıyor. Kafasına yatıyor. Ya başka yaşam burada. Buraya şair ya.
O şey resmi doldur şeyi telefonla doldur.
Bura en lüks yer burası. Boyalar ne? Şu kapı da aynı burada. Hep aynı.
Yani kim der o zaman buranın işte bir müze olacağını, tarihe karışacağını.
Hı, tabii canım.
Yani o dönem düşünsene burada kalıyorlar. Yani kim diyebilirdi ki bu, burası bir müze olacak ve e, tarih müze olduktan sonra insanların o dönem yaptığı ayıpları suratına vuracak. Evet, Hilton'un manzarası.
Evet Erhan'cığım, şimdi de e, cezaevini, yani evet tecrit, tecrit odalarını göstereceğiz.
Müşahede odaları.
Cezaevine şüpheli olarak getirilmiş, cezaları kesinleşinceye kadar bekletilen yere gireceğiz şimdi.
Hı hı. Evet. Evet.
E, şimdi de orayı gezelim, tamam.
Tamam. Şimdi burası çok hassas bir yer arkadaşlar. Çünkü burası canlandırılmış.
Evet.
Yani içerideki sesler dönemin o zaman gelmiş olsaydık içeride duyacağımız sesler. Çok insanların tüylerini ürpertecek derecede. Buyurun.
Erhan kapatacağım.
Bazısı da böyle kapkaranlıkta bırakılıyormuş ha.
Yani hani
Başlıyoruz.
Şu görmüş olduğun Caner, az önce müşahede odalarında kimisinde üç delik açık, kimisinde iki delik açık, kimisinde hiç delik açık değil.
Evet. Aynen.
İnsanlar gece mi gündüz mü, tabii suçlarına göre ağırlaştırmış.
Suçlarına göre mi acaba?
Yani insanlar gece mi gündüz mü buradan anlıyor. Gördüğünüz gibi bu komple kapalı. Bu çok çok sıkıntılı yani.
Burası da kapalı galiba. Aynen, önünde kapalı.
Bak bir delik. Tek delik. Bütün delikler kapatılmış. Hah, burada da bir delik açılmış. Bir delik. Gördüğünüz gibi iki delik.
Var.
Bugün pazar. Bugün beni ilk defa güneşe çıkardılar. Ve ben ömrümde ilk defa gökyüzünün bu kadar benden uzak, bu kadar mavi, bu kadar geniş olduğuna şaşarak kımıldamadan durdum. Sonra saygıyla toprağa oturdum. Dayadım sırtımı duvara. Bu anda ne düşmek dalgalara, bu anda ne kavga, ne hürriyet, ne karım. Toprak, güneş ve ben bahtiyarım.
Evet.
Arkadaşlar burası da meydan.
Avlu.
İnsanların voltaya çıktığı yer.
Volta.
Evet.
Evet.
Dışarıyı sadece hani geniş bir alanda gördükleri yer.
Evet. Gördüğünüz gibi orada bir bina var. Tabii o, o dönem o bina yoktu. İnsanlar hiçbir şey görmüyordu gökyüzünden başka. Buyurun. Buradaki resimler, avludan görüntüler.
Bak, tuvaletler.
Evet. Dördüncü koğuşun mutfağı, tuvaletler.
Aynen.
Gördüğünüz gibi.
İbrikler var.
Evet, ibrikler var.
Ve yüz yıkama yeri galiba burası.
Evet.
Avluda devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi Erdal Eren'in fotoğrafı on yedi yaşındayken on sekiz yaşına yaşı yükseltilip idam edilmiş bir genç, suçsuz olduğu halde. Burada da Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Yılmaz Güney fotoğrafları var. Gördüğünüz gibi.
Canım, sevdiğim, yüreğim. Bu duvarlar yetmiyor bizi ayırmaya. Bilesin, bu parmaklıklar, bu demir kapılar, bu hava, İnan, bazen bir yumrukta yıkacak kadar güçlü, bazen bir serçe kadar güçsüzsem, bir nedeni vardır. Hangi zorluğu yenmemiş insanoğlu? Hele taşıyorsa içinde bu insanca sevgiyi. Güzel günler zorlu duraklardan geçer sevdiğim. Damla damla birikiyor insan. Damla damla sevgili. Bir gün akıp gideceğiz hayata. Duvarlar yıkılacak. Açılacak bütün kapılar. Bilesin. Benim yüreğim sensin şimdi. Seni vurur durur. <laughs> Ve yine damla damla çoğalıyorsun içimde.
Beşinci koğuşun avlusu.
Hı hı.
Şu arkamızda görmüş olduğunuz ağaç o döneme tamamen şahitlik etmiş ve günümüze kadar gelmiş bir ağaç.
Kimleri kimleri görmüştür değil mi?
Kimleri kimleri gördü.
Tuhaf.
Şu ana kadar ne hissediyorsun Caner?
Vallahi yani, hiç, yani gezerken bile hani onları düşünüp içim bunaldı ya.
Hı hı.
Yani burada kaç yıl geçirenler
Hı hı.
eee, ve hala üretmeye devam edenler burada yatarken.
Hı hı.
İnsanlığa bir şeyler bırakmak isteyenler, sanat, edebiyat adamları. Bütün hepsi aklımdan geçti yani tuhaf.
Değil mi? Gördükleri tek bir şey var, o da gökyüzü.
Evet.
Yani cezalandırsalar onu da cezalandıracaklar demek.
Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinden, hapiste ve yaşım kırkı geçmişken. Ne güzel şey hatırlamak seni. Bir mavi kumaşın üstünde unutulmuş olan elin ve saçlarında vakur yumuşaklığı canımın içi İstanbul toprağının. İçimde ikinci bir insan gibidir seni sevmek saadeti. Parmakların ucunda kalan kokusu sardunya yaprağının, güneşli bir rahatlık ve etin daveti. Kıpkızıl çizgilerle bölünmüş sıcak koyu bir karanlık. Ne güzel şey hatırlamak seni, yazmak sana dair. Hapiste sırt üstü yatıp seni düşünmek, filanca gün falanca yerde söylediğin söz. Kendisi değil, edasındaki dünya. Ne güzel şey hatırlamak seni. Sana tahtadan bir şeyler oymalıyım yine. Bir çekmece, bir yüzük ve üç metre kadar ince ipekli dokumalıyım. Ve hemen fırlayarak yerimden, penceremde demirlere yapışarak hürriyetin süt beyaz maviliğine sana yazdıklarımı bağıra bağıra okumalıyım. Ne güzel şey hatırlamak seni. Ölüm ve zafer haberleri içinde, hapiste ve yaşım kırkı geçmişken.
Evet, bir dönem Nazım Hikmet'in içeride kaldığı koğuşu gördük az önce. Beşinci koğuş. Ve Nazım Hikmet'in çıktığı avlulardan bir tanesi. Ya aslında yani Nazım Hikmet'le bunu sınırlandırmamak gerekiyor. Belki içeride kim bilir ne kıymetli insanlar vardı, tanıyamadık.
Tabii. Bir sürü insan var. Bir sürü. Evet.
Eserlerini bırakamadılar.
Aynen.
Fırsat vermediler. Belki de nice Shakespeare'ler vardı. Nice Picasso'lar vardı. Nice ilim insanları vardı.
Nice Nazım Hikmetler vardı.
Tabii canım yani.
Nice Necip Fazıllar vardı.
Hani şimdi hani Ulucanlara geldikleri zaman en popüler Nazım Hikmet burada kaldı diyoruz. Ne bileyim Necip Fazıl burada kaldı diyoruz. Yılmaz Güney burada kaldı diyoruz ama bunlarla sınırlandırmamak lazım. Burada ne güzel insanlar kaldı demek lazım.
Öyle.
Değil mi?
Şüphesiz.
İki yıldız arası göğe asılı hamak. Uyku, uyku, zamansız ve mekansız uyumak. Uyumak istiyorum. Başım bir cenk meydanı. Harfsiz ve kelimesiz düşünmek yaradanı. İlgisizlik, her şeyden kesilmiş ilgisizlik. Bilmeyiş ki en büyük ilme denk bilgisizlik. Usandım boş yere hep gitmeler, gelmelerden. Bırakın uyuyayım. Yandım kelimelerden. Göz kapaklarımda gün, kapkara bir kızıllık. Kulağımda tarihin çıkrık sesi, bin yıllık. Bir yurt ki diriler ölü, ölüler diri. Raflarda toza batmış peygamberden bildiri. Her gün yalnız namazdan namaza uyanayım. Bir dilim kuru ekmek, acı suya banayım ve tekrar uyuyayım ve kalkayım ezanla. Yaşaya dursun insan, hayat dediği zanla. Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş Tahir'le Zühre olabilmekte. Yani yürekte. Mesela bir barikatta dövüşerek. Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken. Mesela denerken damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur mu? Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu dizgin. Ama o bunun farkında değildir. Ayrılmak istemezsin dünyadan. Ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart mı? Yani Tahir'i Zühre sevmeseydi yahut hiç sevmeseydi, Tahir ne kaybederdi Tahirliğinden? Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Müzeyi gezdik. Duygu ve düşüncelerini alalım.
Duygu ve düşüncelerim biraz önce zaten sana söyledim içeride de. Ee, şu anlamda görüntü olarak hani burasının, burada iyi insanların, e, fikir adamlarının hapis yattığını görünce hani burada onlar geçmiş diyorsun ama yani baktığın zaman duvarlarla kaplı, dört duvarla çevrili, sadece gökyüzünün görüldüğü bir hapishane ve içeride gerçekten kaç yıl yatan insanlar var.
Hı.
O zaman da söyledim. Yani darlıyor insanı. Burada nasıl zaman geçirmişler. Yani insan içi acıyor yani Erhan'cığım.
Yani bizim burada o zaman e, finali şöyle bitirelim.
Hı hı.
Cezaların olması bazen iyi, bazen de kötü.
Hı hı.
En azından fikir fikrinden dolayı, düşüncelerinden dolayı kimse cezalandırılmaması gerektiğini biz burada bir kez daha buna şahit olmuş olduk.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ankara'dan selamlar.